Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ben Lweirdz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir takım Melonya Craft, Melonya Survival'da profit veya yani Türkçesi olarak kar yapabileceğiniz şeyleri anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk size söyleyeceğim profit taktiği arkadaşlar büyü. Büyücülük. Neden büyücülük? Çünkü arkadaşlar Melonya'da bir sürü özel büyü var. Ve bu özel büyüler gerçekten çok pahalı olabiliyor. Bakın mesela ben Kriz 3'ü 2 milyondan Öfke'yi 870'ten satıyorum. Ve üstüne satılmış olanlarda mesela bakın Kriz 3'ü 1,5 milyona sattım. Öfke 3'ü yine 752'ye sattım. 783'e, 1.5'a, yine 2'ye bayağı sattım. Burada arkadaşlar gelip buradan işte alıp alıp satabilirsiniz. Ve illa arkadaşlar onları almanıza gerek yok. Atıyorum bir şeyin son seviyesini aldıysanız mesela son 2-3 onu satabilirsiniz. Bakın mesela tedavi 3, koruma 4. Bakın ne geldi, sıcak maden 4. Mesela sıcak maden 4'ü satabilirsiniz. 30 bine 7 sanırım. Veya 40 bine satabilirsiniz. Sevmediğiniz bir olursa da bu şeyden neydi bu? Bileme taşından da bunu arkadaşlar ayırabilirsiniz. Ve iksir, şimdi iksiri, XP olarak da kârda olabilirsiniz yine. XP nasıl alırsınız? Arkadaşlar tecrübe puanı diye bir şey var. Bunu ben çoğu zaman 2000 miktarlı olandan alıyorum. Siz istediğiniz kadar miktarlı olandan alabilirsiniz. Arkadaşlar ilk profitimiz buydu. İkinci profitimiz arkadaşlar lapis. İyi bir kazmanızın olsun ve gidip lapis kazın arkadaşlar. Gerçekten bu kadar basit. Yani sadece lapis kazın ve lapisleri ister satın ister bu büyüde harcayın. Çünkü lapis bloğunun tanesi arkadaşlar 1000. Yani atıyorum bir stack lapis bloğunuz varsa bu size 64 bin liraya şey olacak. Karınız olacak. Bir de arkadaşlar normal bildiğimiz kasalar. Kasa açarak güzel itemler düşürebilirsiniz. Mesela en çok açılabilen arkadaşlar vote kasa anahtarı. Mesela adam bakın şu anda açıyor. Evet bakın mesela spawner çıktı bir tane. Ama hangi spawner olduğunu bilmiyorum. Bakın elmas blok çıktı. Buradan böyle çıkartabilirsiniz. Satabilirsiniz çıkarttıklarınızda. Onun dışında arkadaşlar balık tutmak var. Slash warp nerede o? Kıyı mıydı? Bir saniye. Ya iskele. Arkadaşlar iskeleye gidip Buradan balık tutabilirsiniz. Balık tut al. Balık tut al. Ve arkadaşlar bakın buradan balık tuta tuta çıkan şeyler var. Mesela iyi şeyler çıkıyor. Balık falan çıkıyor ya. Çıkıyor ya balık. Onları burada satabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir yerde adam satıyordu hatta. Neredeydi o? Burada az bir kar edebilirsiniz ama edeceğiniz şey, kazandığınız şeye göre farklılık gösteriyor burada. Buradan en fazla ne çıkabilir bilmiyorum ama buradan arkadaşlar oltanızı yükseltip yükseltip son seviye olta yaptığınızda arkadaşlar çok hızlı bir şekilde balık tutabiliyorsunuz ve balık tutarken sezon diye bir şey var arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazım yine. Az önce şurada bir yerde çıktı sanırım. Ya işte o sezonluk ödüllerden de arkadaşlar atıyorum siz orada ilk 3'e girdiğiniz size ödül veriyor. Balık sezonu ödülü mü ne? Onun gibi bir şey artık unuttum. Onun tarzı şeyler. O işte balık ödülünü satabilirsiniz. Tanesi 25-30'a. Neyse arkadaşlar ikinci ay, kaç oldu? Bir. Birinci olarak arkadaşlar büyü, 2 lapis, 3 kasa açmak, 4 bu. Beşinci arkadaşlar yine çok fazla kullanılan. Ya bakın mesela balık etkinliği ödülüymüş. Balık etkinliği adı. Buradan arkadaşlar 1,5 milyon satıyor mesela adam. Neyse 5. taktiğimizde arkadaşlar ucuz alıp pahalıya satmak. Mesela bakın burada bir tane ölü elitramız var. Bu elitrayı arkadaşlar 200 bine falan indirebilirsiniz. 200 bine falan indirdikten sonra arkadaşlar gidip onu onarmak, onarım diye bir tane büyü var biliyorsunuz. O onarılmada onu onlar şey ona basarsanız ve XP alırsanız, ama bu XP battle on ya şöyle, o az önce gösterdim size şu var ya, nerede o? Şu var ya, bununla yaparsanız olmaz. Sizin arkadaşlar normal ya normal XP battle ya da işte böyle lapis kazarken falan bu elytrayı alın sol elinize veya takın. Onunla kızın o kendi kendine olur. Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Biraz kısa oldu bence. Aynen ya 5 dakika olmuş. Bunları yaparak kasabilirsiniz. Ama benim arkadaşlar size önereceğim şey buradan yine kitaplarla kriz 3 ya kriz 3 değil de kriz veya değerli kitapları çıkartmak. Çünkü buradan direkt kriz 3 çıkartabilirsiniz. Veya öfke çıkartabilirsiniz.
Bakalım güzel bir şey çıkacak mı merak ediyorum. Ya illa kriz 3 veya illa bir öfke çıkartmanıza gerek yok. Başka şeyler çıkartabilirsiniz. Verimlilik 4 diye. Ve atıyorum işte verimlilik 4, egzoz 3, şanslı madenci 5. Bir de bu özel şey olamayan büyüler var. Nedir ona? Yükseltilemeyen büyüler var. Mesela çevik, su adam mıydı? Su adamdı sanırım ya. Su adam da olabilir. Bakın mesela burada bayağı her şeyim var benim. Bunları böyle koyayım buraya, tamamdır. Bakın mesela hemen şöyle ben gözünüzün önünde <laughs> belki güzel bir şey çıkabilir diye şöyle yapayım. Kafa toplayan bir var mesela. O kafa toplayan bir 5 yaparsanız <laughs> çok fena 200 bine falan gidebilir. Neyse arkadaşlar, bu kadar bu kadardır. Hadi görüşürüz arkadaşlar.